Elbette, elbette. Onlar bizim arkadaşlarımız, onlar bizim meslektaşlarımız. Bizim kol kola girip çocuklarla beraber bu ülkenin eğitimini yüceltmek için birlikte koşacağımız arkadaşlarımız. Ve inanın hangi ile gitsem çiçeklerle karşılıyorlar. Oturup sohbet ediyoruz. Hani birlikte çay içiyoruz ve onların dertleriyle dertleniyoruz. Bunlar bizim görevimiz ve onların bunun peşinde olmalarını hani yadırgamak çok bana göre gerekli, gereksiz bir şey. Çünkü tabii ki peşinde olacaklar, tabii ki bir gelecek planları var, tabii ki hayalleri var. Ve çocuklarla, öğrencilerle bir araya gelip şen şakrak dersler yapmak istiyorlar. Ve bu onların en doğal hakkı ve bize düşen de bu hakkı teslim etmek için daha çok çaba sarf etmek, daha çok uğraşmak, daha çok zaman ayırmak bunun için. Ve biliyorsunuz hani uzun yıllar boyunca AK Parti döneminde hep 40 binlerin üzerinde atamalar oldu. Geçen senede 40 bin oldu, ondan önceki senede 40 bin oldu. Hatta bazı senelerde daha da fazla oldu. Ama bu sene salgının getirdiği koşullar ve başka bütçe olanaklarıyla ilgili olarak 20 binle sınırlı kaldı. Elbette bunun artması noktasında her kademede bizim arzımız var, başvurumuz var, görüşmelerimiz var ve bunlar devam ediyor. Bu taleplerimiz devam ediyor. Onların talepleri tabii ki bizim taleplerimizdir. Ve bunun artması noktasında elbette çok büyük bir arzumuz var. Bir taraftan da bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın işte görev alanı ile ilgili olan kısmı, Maliye Bakanlığı'nın görev alanı ile ilgili olan kısmı, diğer kuruluşların görev alanları açısından baktığımızda da biz Milli Eğitim için en iyi olan neyse tabii ki onu istiyoruz ve daha çok öğretmenimizin olması Milli Eğitim Bakanlığı'nın ihtiyaçlarının karşılanması anlamında elbette beklediğimiz, istediğimiz bir şey. Fakat bütçe imkanları çerçevesinde de hani ne yapılabilir? Diğer kurumlar da bunları bizimle paylaşıyorlar. Onlar da emin olun ellerinden geleni yapıyorlar ve bu süreci birlikte nasıl ilerletebiliriz diye konuşuyoruz. Gayret içindeyiz. Bir konudan daha bahsettiniz, engelli öğretmenlerimizle hani ilgili de.
Engelli öğretmenlerin atanması ile ilgili sanırım 2500 civarında bir kişiden söz ediliyor.
Şimdi tabii onunla ilgili de hani şunu paylaşmak isterim.
Çok mesaj geldi.
Bakanlığımız biliyorsunuz 2020 yılında 929 engelli öğretmenimiz göreve başladı 2020'de. Bu yıl Şubat ayında da 500 engelli öğretmen ataması daha yaptık. Elbette bu süreç devam edecek. Bununla ilgili çalışmalarımız da sürüyor ve inşallah bu konuda da mesafe alacağız. Şimdi burada şöyle bir şey var. Hani 1 Ocak 2021 tarihine kadar Pedagojik formasyon belgesi almış herkesin bu belgesi geçerli ve hak kaybına uğramayacak. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Biz 2 yıl önce söyledik ki bunu, bakın arkadaşlar önümüzdeki yıllarda bir uygulama değişikliğine gidilecek. Hani kimse mağdur olmasın diye 2 yıl önceden söyledik. Ocak 2021'den itibaren de üniversiteler, artık üniversitelere yazı da yazıldı. Tezsiz öğretmenlik meslek bilgisi, tezsiz yüksek lisans programı açacaklar. Bütün üniversiteler bu yazıyı aldılar. Bu ne demek? Yüz binlerce mezun, yani öğretmenliğe başvurmak isteyen mezun formasyon alıyordu ve yüz binlerce öğretmen ki bizim ihtiyacımız biliyorsunuz belli ve biz şunu söyledik, dedik ki bakın herkesin, mezun olan herkesin formasyon alması ve yüz binlerce insanın hani buralara bir takım ücretler ödemesi gerçekten hani sağlıklı bir işleyiş değil. Biz öğretmenliğe atandıktan sonra ayrı bir formasyon düzenledik. Yani asıl formasyon öğretmenliğe atandıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ücretsiz olarak verilecek olan formasyon. Ama onun öncesinde de eğitim fakültelerinde okuyan kişiler bazı temel hazırlık dersleri alıyorlar. Bu öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programına katılacak öğrenciler de bu hazırlık derslerini, bu programın derslerini alacaklar. Eğer öğretmenlikle ilgili KPSS sınavını kazanırlarsa o zaman da Milli Eğitim Bakanlığı bunlara mesleğe başladıkları ilk yıl bir formasyon eğitimi, tabii bunu genel anlaşılsın diye formasyon eğitimi diyorum. Adı formasyon eğitimi değil ama ilk yıl böyle bir hazırlık eğitimi alacaklar ve Milli Eğitim Bakanlığı bunu üniversitelerle beraber ortaklaşa bir program halinde hayata geçirecek. Ve şu ana kadar 2021 Ocağı'na kadar bu belgeyi kim aldıysa, pedagojik formasyon belgesini, onlar geçerli, bir sıkıntı yok. Ondan sonra da zaten açılmadığı için buna devam eden kimse de yok. Yani bir hak kaybı, bir mağduriyet de söz konusu değil. Ve bunu bizim tabii 2 yıl önce de söylemiş olmamız bir takım hazırlıklar olsun da önceden söylemiş olalım biçiminde bir tedbirdi.
Şimdi tabii Milli Eğitim Bakanlığı bizim kurumlarımızda görev yapan kadrolu öğretmenlerin 2021 yılı yer değiştirme işlemlerini tabii ki yapıyor zamanı geldiğinde. Bu il içi isteğe bağlı yer değiştirme olabilir. İller arası isteğe ve zorunlu çalışma yükümlülüğüne bağlı yer değiştirme olabilir. Yaz tatili mazerete ilişkin yer değiştirme olabilir. Yani 3 ayrı atama pozisyonu söz konusu ve bunlar duyuruluyor. Temmuz ayı başından başlayarak Ağustos ayının sonuna kadar bitecek şekilde bunlar planlandı ve isteğe bağlı yer değiştirme işlemlerinin duyurusu da Haziran ayı içerisinde yayınlanacak, yani duyurulacak diyebilirim. Çok net.